Halef dizisi, Melek, Serhat ve Yıldırım üçgeninde yeni gelişmeler. Dizide Melek'le ilgili son gelişmeler izleyicileri heyecanlandırmaya devam ediyor. Bir yandan Aşır'ın geleceği merak edilirken, diğer yandan Melek ve Yıldız arasındaki Serhat mücadelesinin nasıl sonuçlanacağı konusunda yeni haberler gelmeye başladı. Peki, Melek ve Yıldırım'ın birlikteliği gerçekleşecek mi? Sezon finalinde Melek diziden mi ayrılacak? Sultan neden tekrar Yıldız'ın tarafına geçecek? Sevde, Babahan'a hangi sırları ifşa edecek? Hatçik ve Yusuf'un evliliği gerçekleşecek mi? Ziyana, Melek'in kaçırılma olayını kendi lehine nasıl çevirecek? Tüm bu soruların cevabını adım adım inceleyeceğiz. Başlamadan önce, Melek'in Yıldırım ile olmasını ya da Serhat'tan ayrılmasını istemeyenler, videoyu beğenip yorumlara yazabilir ve kanala abone olarak görüşlerini gösterebilirler. Melek ve Serhat üzerindeki baskı artıyor. Dizide dengeler yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Özellikle Serhat, Melek'in geçmişiyle yüzleşmeye başlayınca aralarındaki bağ giderek zayıflayacak. Bunun temel nedeni, Yıldırım ile Melek'in geçmişinin Serhat tarafından öğrenilecek olması. Bu gelişme, Melek ve Serhat'ı karşı karşıya getirecek. Melek, Serhat'ı ikna etmeye çalışsa da durum giderek zorlaşacak. Hatta Melek, Yıldırım ile ilgili meseleden kurtulabilmek için Yıldız ve Yıldırım'ın arasını yapmayı ve böylece bir taşla iki kuş vurmayı planlayacak. Ancak Yıldız'ın gözü Serhat'tan başka birini görmediği için bu plan başarısız olacak. Sezon 2 onayı ve Melek'in muhtemel vedası. Dizinin ikinci sezon onayı aldığı duyumu geldi. Yani Halef, ekranlarda yoluna devam edecek. Ancak maalesef Aybüke Pusat, yani Melek karakteri, diziden ayrılacak gibi görünüyor. Tabii sezon finaline kadar senaryoda değişiklikler olabilir. Bu yüzden ayrılık ihtimali tamamen netleşmiş değil. Eğer Melek sezon finalinde diziden ayrılırsa, bu Yıldırım ile bir birlikteliğin habercisi olacak. Muhtemelen Melek, Serhat'tan boşanacak ve Yıldırım ile birlikte İstanbul'a taşınacak. Önümüzdeki bölümlerde yaşanacaklar ortalığı oldukça karıştıracak. Sultan ve Yıldız meselesi. Melek'in ilerleyen bölümlerde bebeğini kaybedeceği bilgisi de geldi. Ayrıca Yıldırım ile olan geçmişi ortaya çıktığında, Sultan Melek'e olan güvenini kaybedecek ve yeniden Yıldız'ı desteklemeye başlayacak. Bu gelişme Melek'i öfkelendirecek ve konağı terk etmesine yol açacak. Böylece adım adım Yıldız ve Serhat birlikteliğinin önü açılacak. Sevde, Babahan ve Aşır'ın sırrı. Sevde yeni bölümde Babahan ile bir görüşme yapacak. Bu görüşmenin arkasında Aşır'ın hayatını kurtarma çabası var. Sevde, Babahan'a Melek ve Aşır'ın kardeş olduklarını söyleyecek. Bu durum, Aşır'ın hayatını doğrudan etkilerken Serhat da bu gerçekle yüzleşmek zorunda kalacak. Ancak bu sır, Serhat'ın Aşır'ı öldürmekten vazgeçmesi için tek başına yeterli olmayacak. İşte tam bu noktada Ziyana devreye girecek. Ziyana, Melek ve bebeğini kurtarmış bir karakter olarak bu olayı Aşır'ın hayatını kurtarmak için bir koz olarak kullanacak. Bu planın işe yaramasıyla Aşır hayatta kalacak, ancak Serhat için zorlu bir süreç başlayacak. Eğer Serhat, Melek'in Ziyana'nın kızı olduğunu öğrenirse, bunu Melek'e nasıl anlatacağı konusunda kararsız kalacak ve bir süre gerçeği gizleyecek.
Ancak gerçekler er ya da geç ortaya çıkacak ve Melek muhtemelen İstanbul'a dönmeye karar verecek. Yusuf ve Hatçik'in evliliği. Serhat'ın iyileşmesi, Yusuf ve Hatçik için büyük bir mucize olacak. Çünkü Akif, Hatçik'i başka biriyle evlendirmeye çalışıyordu. Serhat duruma müdahale edecek ve Akif'in planını bozacak. Böylece Yusuf ve Hatçik sonunda kavuşacak ve evlenecekler. Ancak Serhat'ın çözmesi gereken bir diğer mesele, Akif'in eline geçirdiği mallar ve tapular olacak. Serhat hukuki yollara başvurarak her şeyi Akif'ten geri alacak. Akif'in bu konuda direneceği aşikar ama Serhat sonunda adaleti sağlayacak. Akif'in sonu ve Aşır'ın rolü. Akif'in tüm oyunları ve Hicran'a yaptığı baskılar ortaya çıktığında, Aşır'ın Akif'i durdurma ihtimali oldukça yüksek. Muhtemelen sezon finaline doğru Akif, Aşır'ın müdahalesiyle diziden ayrılacak. İzleyiciler, Akif'in sonunu görmekten memnun olacak çünkü karakter, yaptıklarıyla büyük bir tepki toplamış durumda. Melek'in geleceği. Melek'in Serhat'tan boşanıp Yıldırım ile yeni bir hayata başlaması, onun açısından daha güvenli görünüyor. Özellikle Meryem'in hedefi Melek olduğu için, Urfa'da kalması tehlikeli olabilir. Bu nedenle Melek'in İstanbul'a geri dönmesi ve Yıldırım ile birlikte yeni bir başlangıç yapması olası. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, puan vermeyi ve kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki Halef videosunda görüşmek üzere. İstersen bunu daha YouTube için başlık ve alt başlıklarla süslenmiş, SEO odaklı bir sürüm haline de getirebilirim. Bu şekilde izlenme oranını artırır. Bunu yapmamı ister misin? Gelecek bölümlerden haberdar olmak için kanalıma beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın.